Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim Göncü. Bugün C programlama ile yaş hesaplamayı yapacağız. Evet. Online C compiler yazıyoruz. Ve giriyoruz. Bunları siliyoruz. Ve bunun altına include sleep.h. Buraya da int yaş noktalı virgül, int doğum noktalı virgül, sonra printf yazıcı ve doğum yılı, noktalı virgülleri unutmuyoruz, yoksa hata veriyor. Scanf çift tırnak %d çift tırnağın dışına virgül 8 doğum ve noktalı virgül, yaz eşittir bugünün yılını 2022 eksi doğum. Tekrar noktalı virgül atıyoruz. Printf, evet. Bunun da arasına yazınız iki nokta üst üste D kapalı parantezin çift tırnağın dışına yaz ve virgül atıyoruz bu araya.
Sonuna yine noktalı virgül atıyoruz hata vermemesi için. Return 0 noktalı virgül. Evet, çalıştıra basıyoruz. Doğum yılı diyor. Doğum yılı 2002 yılı. Da şöyle büyütelim direkt. Gördüğünüz gibi yaşımı direkt 2020 olarak veriyor.